Bizim çocukluğumuzda bir bilyelerimiz vardı, bir de beştaşlarımız. Kafamız yarılırdı onları korumak için. Devir değişti, oyuncaklar ve oyuncakçılar da değişti. Diyarbakır'da çok güzel bir mekan, oyuncaklar üzerine, zaman geçirmek üzerine. Şimdi bakalım bu neresi, neresi, neyin nesi? Önce sizi tanıyalım. Nasılsınız? Merhaba.
Merhabalar, ben Sena Tokat Gültekin. İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Var olun. Sena Hanım, nedir buranın durumu, konumu, adı, sanı?
Burası R C Gaming Cafe. Diyarbakır'a renk katsın diye bir hayalimizi gerçekleştirdik. Sadece Dubai'de bulunuyor diye biliyorum. Dubai'de bulunan bir kafenin neden Diyarbakır'da olmasın düşüncesiyle yola çıkarak farklı bir konseptle Diyarbakır'ın karşısına çıkmak istedik.
Hmm. Nedir o konsept? Ne var mesela?
Burada iş makineleriyle oynayabileceğimiz bir e, alanımız var.
Şöyle dönerseniz bir sonra bakarız. Hı hı.
E, karşı tarafta da açık hava yarış pistimiz var. İçeride dijital masalarımız var, bilgi oyunları, e, sosyal aktiviteler e, yapabileceğimiz masalarımız var. Aynı zamanda çay, kahve, tatlı, günlük taze tatlı.
Hı hı.
<laughs> Buna dikkat çekmek istiyorum.
Evet, evet.
Donuk değil. E, gençlerimizin, e, ailelerimizin e, güzel vakit geçirmesi için e, hayal ettiğimiz bir konsepti hayata geçirdik.
Öyle bir hizmetiniz de var. Pozitif ayrımcılıktan negatif ayrımcılığa sizi tanıyalım.
Cemal Gültekin, e, Sena Hanım'ın eşiyim.
Eşsiniz. Evet, ne güzel.
Aynen, doğrudur.
E, e, bu burayı kurarken o sadece şurada var dediğiniz yerle bir irtibatınız oldu mu?
Yok, hayır. Sadece e, araştırdık biraz, e, bilgi sahibi olduk.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu yaptığımız mesleklerin de e, katkısıyla burayı inşa ettik açıkçası.
Hı hı.
E, ben yazılımcıyım, eşim elektrik mühendisi.
Mesleğiniz ne? Aa, evet, güzelmiş. Hı hı.
E, bu şekilde iki beyin birleşince bir de küçük altı aylık bebeğimiz var.
Evet, gördüm, sevdi bizi.
E, onun da güler yüzüyle birlikte güzel bir kafe inşa ettiğimizi düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Hitap ta, yaşı ne kadar?
Şöyle söyleyeyim, yanında bir veli olması şartıyla e, belirli belirli bir kesime kadar hitap edebiliriz. Tabii e, bilirsiniz ki motor becerileri belirli bir yaştan sonra gelişen bir durum.
Şu arkamdaki değil mi?
Kesinlikle doğru. Sonuçta burada işte joystickleri, aynı zamanda kumandaları kendilerini kontrol edebilmesi lazım ki keyifli vakit geçirebilsinler diye.
Bazı yerlerde böyle aileler çocuklarını bırakırlar. İşte oyun salonları falan.
Evet, genelde A V M'de oluyor bu.
Evet. Burada öyle bir şey yok herhalde.
Hayır, e, zaten bizim amacımız da bu. Sadece çocuk vakit geçirmiyor. Anne babalar da oyuncakları sevdiği için oyuncak diyorum, küçük çocuğa hitap eden oyuncaklar değil, özellikle yetişkinlerin dikkatini çekiyor.
Evet. Evet.
Çocuklar babalarıyla, anneleriyle birlikte oynayınca birlikte bir aktivite oluyor onlar için. Bu bizi mutlu etti.
Ailece geliyorlar, oynuyorlar, gidiyorlar.
Evet, geliyorlar, oynuyorlar. Ee, ebeveynler kahvesini içerken çocuklar limonatasını içip tatlısını yiyorlar.
Yengem yeme ve içmede daima illa oraya. Bir şey merak ettim, affedersiniz, e, şeyi sormak isterim. İçeride na, ne tür oyunlar var? Çünkü insanlar şeyden kaçınırlar. Ya işte bu kumar oyunları falan filan. İçeride ne?
Tabii ki de, tabii ki de doğrudur. Şöyle söyleyeyim, grup halinde veya iki kişi ve üzeri olacak şekilde tabu, monopoli, e, ailecek oynanabilecek işte bilgi yarışması, satranç var, e, dama var.
Satranç var mı? Harika.
Bunun gibi kırk iki adet oyunumuz var açıkçası. Tabii kendimizi de güncellemeye, aynı şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü biz buraya bir şey katarsak e, kendimize de bir şey katmış olacağız.
Doğru.
E, açıkçası konseptimiz bu şekilde.
Hı hı.
on üç on dört günlük süreçte ufak bir gözlemimi de paylaşmak isterim. Genelde hani e, belirli bir yaş üzeri olan çocuklu aileler geldiği zaman çocuğun elinden artık babanın eline ya da annenin eline kumandanın geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Bu da bizim hoşumuza gidiyor açıkçası.
Değil mi? Evet, evet.
Çünkü e, insanlar da çocukluklarını arıyorlar burada.
Tabii başlarken dedim bizde bir misket vardı. Bir de Beştaş. Şimdi bir sürü, mesela şu kum yerinde kaç tane e, oyuncak araç var?
Cemal Bey anlat.
Cemal Bey, sizinki kafe işiydi.
Tabii e, topla
<laughs> Evet, ben yeme içme kısmıyla.
toplamda on üç adet oyuncağımız var şu an için. Burada da iki adet e, drift aracımız var. Toplamda on beş adet.
Şey mi, sadece çocuklara mı hitap ediyor buradaki e, araçlar?
Yok. Yok. Küçük safari araçlar için e, hem yetişkinler hem çocuklar için kullanılabilir ama e, işte iş makineleri olsun. Örnek vermek gerekirse bir ekskavatörü e, belirli bir yaşın üzerindeki insanlara kullandırtabiliyoruz. Çünkü e, aynı anda iki tuşla hareket etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda ilerlemeniz gerekiyor ya da dönmeniz gerekiyor. İşte ekskavatörün ucundaki kepçeyi kontrol edebilmeniz lazım. Kumu o şekilde alıp e, belirli bir amaç uğruna işte kamyona boşaltıp kamyonun da e, boş alana kumu boşaltması gerekiyor.
Bu bir beceri de sağlıyor değil mi? Yani onu sürmek isteyen, bir reelde sürmek isteyen biri için.
Tabii ki de, tabii ki de doğru, çok doğru.
Evet. Bir ba- başka var mı burla, bu, burayı genişletmek, burayı zenginleştirmekle alakalı projeniz? E, pastalar hariç.
<laughs> Bizim e, pistimizden yana e, hani beklenti çok yüksekti. E, pisti daha da geliştirmeyi düşünüyoruz. Belki bir battı çıktı yapabiliriz piste. E, köprüler inşa edebiliriz. İleriki süreçte e, arz talep meselesi e, bazında ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Pistteki muradınız şey midir? Sırf hız yaptırmak, o heyecanı çocuklara mı şey yaptırmak mı, yoksa Trafik kurallarına da biraz riayet edilmesi sağlamak mı?
Biz, eee, aralara trafik ışıkları, led lambalar atmayı düşünüyoruz, ııı, ve, eee, zaten virajlı bir pist olduğu için orada da motor becerileri, eee, devreye giriyor. Yani motor becerisi olmayan bir insan direkt o pistte yarış yapamaz. Biraz işi zorlaştırdık açıkçası. Eee, çocuklar yarışmak isterse ebeveyn kontrolünde bu çocuklara zaten motor becerisi olarak bir katkı sağlayacak. Ebeveynler için de zaten her gelen ebeveyn de, eee, direkt süremiyor. Eee, onların da bir beceriye sahip olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Belki bir kere, iki kere, üç kere derken oraya alışacak, virajı yavaş dönmesi gerektiğini öğrenecek, trafi- Evet, duvara çarpmaması gerektiğini öğrenecek.
Tabii. Duvara çarpmaması gerektiğini öğrenecek.
Trafik ışıklarını koyduğumuzda kurallara uyması gerektiğini öğrenecek. Yani bu da bizim için olumlu, ııı, bir katkı olacağını düşünüyorum.
Sadece oynamak için değil, bir şeyler öğrenmek için de gelecekler inşallah o zaman, öyle mi?
Doğrudur.
Böyle formüle edebiliriz.
Evet, doğru.
İnsanın bir an önce evlenip çocuk sahibi olası geliyor ki buraya gelebilelim. Çok teşekkür ediyorum. Çok güler yüzlü iki insansınız. Ee, eklemek istediğiniz son bir şey yoksa ben şeye geçmek istiyorum. Hemen bir oynamak istiyorum.
Eh, tabii ki. Zaten, eee, şunu tekrar edeyim. Biz sıradan bir kafe olmak istemedik. Eee, hep yemek kısmına değindim diyorsunuz ya.
Evet.
Eee, kahve, tatlı her yer yapıyor diye düşündük. Eee, farklılık katmak istedik. Hem sosyal aktivite hem, eee, kaliteli vakit geçirmek hem de, eee, kaliteli, eee, yiyecek, içecek.
Yine oraya geldik.
Hep hepsi, eee, bir arada olsun istedik.
Eyvallah.
Yani sadece kahve, tatlı ya da oyun değil, hepsi bir arada.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok te- ben teşekkür ederim güzel sohbetiniz için, buraya geldiğiniz için.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
İnsanlar gelmek istese nasıl gelecekler?
Şöyle söyleyeyim, biz e, yetmiş beş kütüphanenin tam arkasındayız. E, bu da e, bizim hem burayı işletme açısından e, daha rahat, daha e, düzenli bir e, konumda olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü çok yakın bir mesafedeyiz yetmiş beşe. Aynen. E, herkes bilir aslında Baran yetmiş beş Polat Park evleri var. Tam karşısındayız.
Geldiğinizde adımızı verin. Belki üç beş kuruş indirim de olur. Veli hadi takip et bir ben biraz bir oynayayım bakayım neler varmış.